Buraya ekmek vereceğiz. Daha kapalı, açılmadı. 7'de açılacak. 10-15 dakikası var. Buraya bırakacağız ekmeği ama şu karşıdaki İstanbul Grill için. Orası da açılınca gelip ekmeğini buradan alacak. Güzel bir kafe. Fransa'nın meşhur tuvaletleri. Şu anda dolu. Da bay bayan karışık. Düğmeye basıyorsunuz, kapı otomatik açılıyor. İçeri giriyorsunuz. Tuvaletiniz bittikten sonra su falan dökmüyorsunuz. Rezervuar falan yok zaten. Siz çıkıyorsunuz, ardınızdan kapı kapanıp otomatikman içeriği temizliyor. Temizlendikten sonra yeşil ışık yanıyor. Sıradaki giriyor içeriye. Enteresan olanı buraya bir ara bir sıraya girdik, kuyruğa, kalabalıktı. Bir baktık <laughs> bay bayan karışık arka arkaya. Biraz tuhaftı ama. Sonra alışıyorsunuz. Bunlar Fransa'nın bisikletleri. Buradan gelip alıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bayağı meşhurlar bunlar burada. Bayağı kalabalık. Bisiklet kullanımı var. Açılmasına da 10 dakika var. Bunun dışında size çöp göstereyim. <laughs> Bir tuvalet göstereyim, bir çöp göstereyim. Hadi bakalım. Genelde buranın çöpleri bayağı dolu dolu oluyor. Mobilya oluyor. Buzdolabı, televizyon, bulaşık makinesi ne ararsanız oluyor. Yani evinizde eşya yoksa dert etmeyin. <laughs> Her şeyi bulabilirsiniz. 2 gün sokaklarda gezmeniz yeterli. <laughs> Ne istiyorsanız bulursunuz.